Bize o kapıyı itmek düşer. Vaktiyle bir padişah kendisine bir vezir bulmaya karar vermiş ve böyle kocaman bir kapı yaptırmış. Yaptırdığı kapının ortasına onlarca kilit yaptırmış. Kimisi sürgülü, kimisi halka kilit vesaire derken baştan aşağı her tarafa kilit yaptırmış. Ve sonra vezir adaylarına bir bir buyur etmiş. İlk giren adama demiş ki, sen benim vezirim olmak istiyorsun değil mi? O da demiş, evet efendim. Eğer benim vezirim olmak istiyorsan şu kapıyı anahtar kullanmadan, levye kullanmadan, hiçbir alet kullanmadan açmanı istiyorum demiş. Vezir adayı şöyle bir dönmüş, kapıya bakmış ve demiş ki, efendim bu mümkün değil. Kaldı ki anahtar bile olsa bu kapıyı açmak saatler saatler sürer. O da demiş ki, peki sen git ötekisi gelsin. Öteki gelmiş, ona aynı soruyu sormuş ve söylemiş. O da demiş, efendim mümkün değil, anahtar bile olsa öteki gelsin. Öteki gelmiş falan derken en son vezir adayı girmiş içeriye. Padişah demiş ki, sen vezir olmak istiyorsan şu kapıyı anahtarsız, levyesiz, hiçbir alet, edevat olmadan kapıyı açmanı istiyorum. Adam şöyle bakmış kapıya, bakmış, dönmüş demiş ki padişaha, devletli sultanım, aslında aklım der ki bu kapı böyle açmaya açılmaz. Lakin bize itmek düşer demiş ve elini uzatıp o kapıyı şöylece ittiğinde kapının açılıverdiğini ve aslında kilitlerin hiçbirinin kapalı olmadığını görmüş. Yani şunu demek istiyor. Cenab-ı Hakk'ın rızası nerede saklı hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki bir vakit namazda saklı. Belki bir yetimin başını okuyacağımız şefkatle, belki bir kediye su vereceğimiz merhametle, belki yanımızdan geçen ve hiç tanımadığımız birine selamünaleyküm diyerek ve belki o da mukabelede bulunacak ve aleyküm selam diyecek. Bu yüzden Cenab-ı Allah rızası hangi kapıda saklı diye biz kullara evet itmek düşer. Yani inancımızın gereğini yapmak düşer.